Bir de bizim Beypazarı'nda soda var. Şimdi öbür konferansın içinde bunları geniş geniş bahsettim. Sözü uzatacak değilim. Konuşmamızı kapatırken bir tek misal olarak söylüyorum. Beypazarı'ndaki soda. Dünyadaki en zengin sodanın soda nispeti yüzde on beş yirmi. Beypazarı'ndaki sodanın soda nispeti yüzde seksen beş. Dünyadaki en zengin yatağın kalınlığı iki metre iki buçuk metre. Beypazarı'ndaki soda yatağının kalınlığı kırk metre. Burada eskiden Tuz Gölü gibi göl varmış. Bu gölün suları çökmüş, soda olmuş. Sonra o gölün bulunduğu yerde bataklıkta ağaçlar yetişmiş. Onlar da kömür olmuş. Şimdi topraktan itibaren kazıyorsun, önce kömür çıkıyor. Kömür bitince soda çıkıyor. Sodanın tonu iki yüz dolar ve orada bütün bir deniz var. Suudi Arabistan petrolünün on misli soda var Beypazarı. Ama ne yazık ki bu sodanın işletme hakkını Amerika'daki bir soda şirketine verivermiş. Neler dönüyor Türkiye'de bir bilseniz.